Yerleşimci İsrailliler bu kez Kıbrıs'ı işgal mi ediyor? İran füzelerinin Tel Aviv ve Hayfa'ya düşmesiyle İsrail'i terk eden Yahudiler soluğu Güney Kıbrıs'ta alıyor. Çabat örgütü kanalıyla Kıbrıs'ın hem güneyi hem de kuzeyinde şimdiye dek geniş ölçekte arazi satın alan Yahudiler, İran'la savaş sonrası özellikle Güney Kıbrıs Rum kesimine akın başlattı. Herzliya, Aşdod ve Hayfa limanlarına inerek tekne sahiplerine 600 ila 1000 dolar arasında para veren İsrailliler, Doğu Akdeniz'de yaklaşık 350 kilometre yol kat edip Larnaka yahut Limasol'a ulaşıyor. Amerikan Associated Press'e konuşan Güney Kıbrıs Başhahamı Aryeh Zeev Raskin'e göre şu anda Rumların kontrol ettiği bölgede 6500'den fazla İsrailli bulunuyor. Bu sayı her geçen gün artıyor. Ancak İsrail'de başlayan göç seferberliğinin Doğu Akdeniz'deki Türk topraklarını da tehdit etme riski bulunuyor. Zira sadece son bir haftada adaya akın eden binlerce Yahudinin Filistinlilere ait evleri yerleşimci adı altında çaldıkları gibi zamanla Kıbrıs halkının mülküne de el koyma ihtimali bulunuyor. Adadaki Siyonist varlığın genişlemesinin hem Türkiye hem de Kıbrıs Türklerinin güvenliği açısından beka sorununa dönüşmesinden endişe ediliyor.